Siğil tedavi edilmezse ne olur? Görüyoruz bazen dış bölgelerde et beni tarzında siğiller var. Ya erkekte ya da kadında bunlar bazen yıllarca sürüyor, bazen bir anda tüm vajinaya da yayılabiliyor. Tedavi olmazsa ne olur? Yayılır. Karşı tarafa bulaşır. Cinsel ilişkiyle, temasla, dokunmayla bile, sürtünmeyle bile bulaşabilir. Bunların sayısının azaltılması, yakılması, dondurulması ya da bizim yaptığımız gibi lazerle yakılması en sağlıklı sonucu almamızı sağlıyor. Lazerle yakmak daha az iz kalmasını sağlıyor ve daha derine işlediği için kökte olan o etbeni gibi lezyonların köküne kadar indiği için tekrarlama riskini azaltıyor. Bu virüs böylece virüs yükü dediğimiz, yani 100 tane taşıyorsanız belki bunu 50'ye indiriyor yaktıktan sonra. Ve bu vücuttan atılmayı hızlandıran bir süreç. Yani siğiller varsa mutlaka onları almak, yakmak vücuttaki yükü ve siğil taşıma oranını azaltıyor. Böylelikle bulaştırıcılık azalıyor. Uzun vadede de vücuttan temizlenmesi hızlanıyor.